Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir yeni proje göstereceğim. Ciğerdeldi ajuruyla bir desen çalışması yapacağız. Bunu isterseniz kenar ajuru olarak da kullanabileceğiniz gibi başlı başına bir proje olarak kullanabilirsiniz. Kumaşınızın kendi ton ipliğiyle yaparak ya da simlerle yaparak ve ajurlarla beraber, diğer yardımcı ajurlarla beraber yaparak başlı başına bir örtü yapabileceğiniz gibi kanaviçelerinizi süsleyerek, çeşitlendirerek de uygulayabilirsiniz. En boy iplikleri eşit herhangi bir kumaşa yapabilirsiniz. Yöresel el dokuması kumaşları yapabilirsiniz ya da hardanger kumaşlarını, kanaviçe işlediğimiz kumaşları yapabilirsiniz. Etamin kumaşlarda tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Aşırı böyle elek gibi etamin kumaşları da tavsiye etmiyorum. Onun dışındaki bütün el işi yapabileceğiniz, el işi yaptığınız bütün kumaşlarda uygulayabilirsiniz. Ketenlerde dahil olmak üzere. Şimdi başlayalım. Ben şimdi arkadaşlar normalde dip dibe yapacağız ama ben yani şununla beraber dip dibe yapacağız ama ben şimdi başlamak için, yeniden başlamak için, size göstermek için şöyle çıkıyorum. İğnemi iki kat muline taktım. Düğümsüz başlama tekniğinde olduğu gibi başlayabilirsiniz ya da kumaşa tutturabilirsiniz, fark etmez. Şimdi 4 iplik alıyorum çıktığım yerden 1, 2, 3, 4 iplik aldım. Ve çıktığım yerin bir iplik aşağısına batıyorum. Şu şekilde. Ve tekrar ilk battığım yere batıyorum. Şuraya batıyorum arkadaşlar. Şimdi buradan 2 iplik aşağıya, bir iplik sağa gelecek şekilde tam köşeye geldim ve ortaya battım. Şimdi buradan 2 iplik sağa, bir iplik aşağıya, tam orta merkeze battım. Hemen sağındaki bir iplik atlayarak batıyorum. Şu orta merkeze, sürekli orta merkeze batıyoruz arkadaşlar. Bir iplik sağa kaydım. Orta merkeze battım. Şimdi 2 iplik sağ, bir iplik yukarı çıktım. Orta merkeze battım. 2 iplik yukarı, bir iplik sağa çıktım. Orta merkeze battım. Bir iplik yukarı çıktım.
Orta merkeze battım. Şimdi arkadaşlar bu yarımı kapatmıyoruz. İkinci yarımı devam ediyoruz. Önce yarısını yapacağız. Sonra dönüşte kapatacağız. Şimdi en son yaptığım atımın en başından çıkıyorum. Tekrardan 4 iplik, 2, 4 iplik sayıyorum. Buradan bir iplik aşağıya batıyorum. Yani şuradaki deliği şununla beraber ortak kullanıyoruz arkadaşlar. Tekrar ortaya battım. 2 iplik aşağıya, bir iplik sağ. Arkadaşlar sağ mı solumu bazen karıştırabiliyorum. Siz gördüğünüz şekilde yapın. <clears throat> Şimdi 2 iplik sağ, bir iplik aşağıya. Orta merkeze battım. Bir iplik sağa kaydım. Orta merkeze battım. Bir iplik sağa kaydım. Orta merkeze batıyorum. Şimdi arkadaşlar, şimdi iki iplik sağa geldim, bir iplik yukarı geldim. Orta merkeze battım. Şimdi iki iplik yukarı, bir iplik sağ olacak şekilde orta merkeze batıyorum. Tekrardan bir iplik yukarı, orta merkeze batıyorum. Ve tekrardan buradan çıkıyorum. Şimdi ben arkadaşlar iki tane daha yapacağım. Kapatışını göstereceğim. Bir de araya bir atraksiyon yapacağız. Onu da göstereceğim ve videomuzu bitireceğiz. Ben şimdi iki tane daha böyle yan yana yapıyorum ve dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi 4 tane yan yana yaptım. Şimdi normalde devam etmek isteseydik bu şekilde devam edecektik. Ama 4 tane kafi size gösterebilmem için. Şimdi en son ortaya battıktan sonra buradaki bir iplik daha yukarıya çıkıyorum. Şimdi kapatmaya başlayacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi battığım yerden, şu ilk çıktığım yerden şuradan iki iplik yukarı, bir iplik sola. Bu şekilde. İki iplik sola, bir iplik, iki iplik sola, bir iplik yukarı arkadaşlar. Şöyle batıyorum. Bir iplik sola, tekrar bir iplik sola, <clears throat> iki iplik sola, 1 2, bir iplik aşağıya.
Bu şekilde. Şimdi 2 iplik aşağıya, bir iplik sola batıyorum ve tekrardan orta merkeze batıyorum. Şu şekilde. Şimdi buradan tekrardan çıkıyorum. Şuradan çıkıyorum. Orta merkeze battım. Bu şekilde orta merkeze batıyorum arkadaşlar. Şimdi 2 iplik yukarı, bir iplik sola battım. Şimdi buradan 2 iplik sola, bir iplik yukarı, bir iplik sola. Burası 3 tane yan yana olmuş olacak arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi 2 iplik sola, bir iplik aşağıya, 2 iplik aşağıya, bir iplik sola. Yani arkadaşlar şuralar 3 iplik yan yana, şöyle şuralarda da çaprazlarımız var. Şu şekilde bir görüntüsü olmuş olacak. Ben şimdi burayı kapatacağım ve döneceğim. Evet arkadaşlar, ben şimdi ilk sırayı bu şekilde 4 tane yan yana yaptım. Şimdi üstüne yapacağım. Şimdi arkadaşlar isterseniz aynı hizadan sayabilirsiniz ya da şuradan başlayıp geri döndükten sonra şu şekilde, yani şöyle kapatabilirsiniz. Ben şimdi siz rahat anlayın diye hemen şuradan başlayacağım. Ve dönüşte size buranın nasıl olduğunu göstereceğim. Şimdi bir başlayacağım arkadaşlar. Sonra 4 tane yapacağım. Kapatırken tekrardan göstereceğim. Tam şu ortadan bakın arkadaşlar, şurada yan yana 3 tane atım var. 1, 1, 2, 3. Ortadan batıyorum. 4 tane iplik yukarı çıkıyorum. Şu şekilde. Şimdi iğnemi değiştirmiştim. Şöyle aradan da ipliğimi geçiriyorum. Şuradan battım. Ve hemen aşağıdaki yanından çıkıyorum. Sağdan çıkıyorum. Tekrardan ortaya batıyorum. Bu şekilde battım. Şimdi 2 iplik sağ, bir iplik yukarı. Bu şekilde ortaya battım. 2 iplik yukarı, bir iplik sağ. Bu şekilde geldim. Ortaya batıyorum. Bir iplik yukarıya çıktım. Ortaya battım. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar aşağıdayken tam yarısını yapmıştık. Şimdi çeyreğini yaptım ve sağa doğru devam edeceğim. 2, 4 şu şekilde. Sadece bu ilk başlangıcında böyle olmuş olacak. Buraların hepsini tekrardan yarım yarım yapmış olacağım yani. Şimdi gösterelim tekrardan.
Bu şekilde 2 4 1 2 3 4, evet saydık. Şimdi 2 iplik aşağıya, bir iplik sola, pardon sağa, bu şekilde battım. 2 iplik sağ, bir iplik aşağıya. Yani arkadaşlar bakın şurayla aynı hizaya gelmiş olduk. Şu 3 tane ipliği, yani 3 tane yeri ortak kullanacağız yani. Şöyle bakın. Şöyle ortak kullanıyoruz. Biraz da çekiştirerek yaparsanız arkadaşlar delikleriniz daha büyük olur, daha şık durur. Şu şekilde yan yana 3 tane yaptım. Şimdi 2 iplik sağ, bir iplik yukarı köşeyi yapıyorum. Bir saniye. Tekrardan ortaya batıyoruz. Şimdi 2 iplik yukarı, bir iplik sağ, bu şekilde. Bir iplik tekrardan yukarı, ortaya batıyoruz ve yan yana tekrardan aynı şekilde bu yarımları oluşturuyoruz. Şimdi yana geçeceğim, tekrardan yarım yapacağım. Döneceğim. Şuradaki yarımı göstereceğim size arkadaşlar. Sonra araya da minicik bir atraksiyon yapacağız ve videoyu bitireceğiz. Evet arkadaşlar, en son çiçeğe geldim. Şimdi bunu da birlikte yapalım. Ortaya batıyorum. 2 iplik yukarı, bir iplik sola. Bu şekilde. 2 iplik sola, bir iplik yukarı. 3 tane yan yana yapıyoruz. 2 3 2 iplik sola, bir iplik aşağıya. 2 iplik aşağıya, bir iplik sola. 3 tane yan yana. Bu şekilde. 2 iplik aşağıya, bir iplik sağa ve en son şuraya batıyoruz. Ortak olan yere batıyoruz ve bu şekilde çiçeklerimizi bitiriyoruz. Siz bunu arkadaşlar istediğiniz genişlikte yapabilirsiniz. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Şimdi şu aralara minicik bir atraksiyon yapacağım. Bir işleme daha yapacağım. Ben farklı ton bir iplik kullanacağım ama simle de çalışabilirsiniz. Mesela kumaşınızın kendi tonuyla şu çiçekleri yapıp araya mesela beyaz kumaşa yapıyorsanız gümüş renkli sim ya da krem tonuyla yapıyorsanız sarı sim ya da bakır sim ya da ebruli simler var.
El nakışı simleri var. Onları kullanabilirsiniz. Ben şimdi iğnemi, ipliğimi takacağım. Bakın arkadaşlar arkası da önü gibi aynı olacak. Görüyor musunuz? Şuraya saymayayım. Bunu en başta size göstermek için yapmıştım. Arkasıyla önü bu modelin aynı. Bunu bitirmek için de arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim. Bunun aralarından şu şekilde yürütüyorsunuz. Şöyle yürütüyorsunuz. Şimdi bu kadar yeterli. Siz daha iyicene yürütün ki sağlam olsun. Ve iğnenizi, ipliğinizi kopartıyorsunuz. Ben şimdi arkadaşlar yeni bir iplik takıyorum ve dönüyorum. Yeni bir ipliği geçirdim. Şimdi arkadaşlar bakın bu aralarda bunu isterseniz dediğim gibi yapmayabilirsiniz. Şurada boşluklar var. Buraları bir dolduracağız şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ortadan iğneme yine mulinenin iki katını taktım. Ortadan batıyorum. Zaten belli ediyor kendini. Tam ortası belli ediyor. Şimdi arkadaşlar bakın şurası var ya, bu verev battığımız yer var ya. Onun bir iplik solundaki ipi ipten çıkıyoruz. Şu şekilde ve ortaya batıyoruz. Hem de başlangıcı yapmış olduk. Bir iplik yukarı, orta merkez. Tekrardan bir iplik yukarı. Dediğim gibi arkadaşlar burayı simle yaparsanız çok da güzel anlaşılır. Şöyle. Şimdi 3 tane yan yana yaptıktan sonra arkadaşlar bakın. Aslında şöyle bir şey var. Yani orta merkezden iki iplik yukarıya sayabilirsiniz sadece. Şimdi şöyle şuradaki köşe var ya arkadaşlar, bakın üstteki köşe şurası. Onun bir iplik yukarısına batıyoruz. Şöyle ve orta merkeze batıyoruz. Şuraya battık. Bir iplik bu sefer sağa kaydırdım. Ortaya battım. Bir iplik daha sağa kayıyorum. Orta merkeze batıyorum. Şu şekilde. Bakın arkadaşlar delik delik oluyor. Görüyor musunuz? Aslında güzel oluyor. Evet, battım. Şimdi Şuradaki çaprazın bir iplik içine batıyoruz arkadaşlar. Sağa doğru içine batıyoruz. Orta merkeze batıyoruz. Şimdi bir iplik aşağıya. Orta merkeze batıyoruz. Şimdi arkadaşlar <clears throat> tekrardan bu tarafa geçeceğiz. Bu tarafa geçmemiz gerekiyor ki dönüşte yarımını tamamlayabilirim. Şimdi ortadan çıktım. Şimdi 1, 2 iplik sağa kaydım. Bir iplik aşağıya kaydım arkadaşlar. Ortadan çıktım. Şuranın bir iplik aşağısına batıyorum. Bakın arkadaşlar, şurası kırmızı atımın battığımız yer. Onun bir iplik aşağısına batıyorum. Yanına battım. Onun da bir iplik yanına battım. Tekrar ortadan çıktım. Şimdi şuradaki kırmızı atımın bir iplik içine batıyorum arkadaşlar. Bir iplik içine battım. Ortadan çıktım. Bir iplik yukarıya battım. Bu şekilde tekrardan bu tarafa geçeceğim. Burayı da yapacağım. Sonra üstünü kapatıp döneceğim. Şimdi yarımı yaptım. Kapatıyorum artık arkadaşlar. Geri dönüyorum yani. Mantık olarak şu üstteki kırmızıların yaptığımızın aynısı. Aşağıda ne yaptıysak yukarıda da onu yapıyoruz. Şimdi bir iplik yukarıya kaydım. Orta merkezden çıkıyorum. Buraya batıyorum. Orta merkezden çıkıyorum. Hemen onun yanına batıyorum. <clears throat> Hemen onun yanındaki ipe batıyorum. Bir iplik kaydırarak orta merkezden çıkıyorum. Ve hemen şu çaprazın bir iplik içine batıyorum arkadaşlar. Bir iplik sonrasına batıyorum ve burası bitmiş oluyor. Bakın böyle bir ciğer deldi içinde ciğer deldi gibi duruyor. Arkadaşlar dediğim gibi burayı simle yapın ki çok güzel olsun. Şöyle bir iplik Siz bunu çalışmak için arkadaşlar daha iri delikli bir kumaşa çalışın. Eliniz alışsın. Nereden çıkmanız gerektiğini iyicene bir görün. Onun dışında yapması da çok kolay. Ve de zevkli. Ajur içinde ajur olmuş oluyor. Benim hoşuma gidiyor yani böyle ajurlar arkadaşlar. Artık size bilemem. Şimdi arkadaşlar ben burayı yaparken yukarıdan yapıp aşağıdan yukarıdan yapmışım. Bunları aşağıdan kapayıp yukarıdan yapmışım. Hiç fark etmez. Bu sefer buradan devam edeceğim yani. Hiç sıkıntı olmaz. Siz de şaşırdığınız zaman sökmenize gerek yok. Yani buradan devam edebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Şu şekilde. Önemli olan kumaşın arkasıyla önünün aynı olması ve de sayılarınızın aynı olması. Yani isterseniz böyle gelip böyle gelip böyle de gelebilirsiniz. Yani şöyle zikzak çizebilirsiniz ya da yarım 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 yapıp sonradan da kapatabilirsiniz. Sıkıntı değil arkadaşlar. Şimdi son bir atımı yapıyorum. Ve modelimiz bitmiş oluyor. Şu şekilde bakın. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bayıldım. <laughs> Kendi yaptığıma kendim bayıldım ama gerçekten güzel oldu. Size de yeni bir fikir açısından sunmak istedim, paylaşmak istedim. Bu şekilde anlaşılmayan bir yer varsa bana yorumlar bölümünden sorularınızı sorabilirsiniz. Beni ilk alt tire Elişi Merkezi Instagram sayfasından takip edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomu paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra da zil işaretine basarsanız bildirimlerimden anında haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.